Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kanal ekleyeceğiz. Kanala kanal ekleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle YouTube Studio'ya giriyoruz ve orada, burada özelleştir diye bir kısım var. Oraya giriyoruz. E, sonra da işte yap diye bir kısım var. Yani oluştur diye bir kısım var. Oraya giriyoruz ve e, oraya e, istediğimiz e, başlığı seçiyoruz. Başlık. Ee, sonra istediğini yazıyoruz. Sonrasında altta da e, kanallar falan yazıyoruz. Tabii ben üç tane kanalım olduğu için kanallarımı yaptım. Ama siz istediğiniz her kanalı yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte fan olur, e, takipçi olur. İstediğiniz hepsini yapabilirsiniz. Ama ben kanallarımı yapacağım. E, birinci kanalım Armaghan Sabity iki. Yazarsanız zaten çıkar. Armaghan Sabity yazarsanız iki kanal çıkar. İkisi de benim. Hey Silber. Ee, orada da Sıla'nın işte fotoğrafı var. Oradan görebilirsiniz. Ee, sonrasında da Army var. Armağan'ın kısaltması Army zaten. O yüzden öyle Army yaptım. Üçü de benim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın bu arada. Sonra Done'ye basıyoruz. Öyle yakınlaştırayım birazcık. Oluyor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler.